Sayın Valim, dün akşam Hasankale ilçesinde bir çatı çökmesi oldu. Bununla ilgili son değerlendirmeler nedir, alabilir miyiz?
Evet, dünden saat 21 sularında Pasinler'e bağlı Porsuk Mahallesi'nde tek katlı kerpiç bir evde bir ev çökmesi oldu. İlk belirlemelere göre 6 kişi çöküntünün altında kalmıştı. Kendileri 3 kişi kendi çabalarıyla göçüğün altından çıkmayı başardılar. Diğer 3 kişiyi de jandarma ekiplerimiz göçüğün altından çıkardı ve kendilerine ilk müdahale yapıldıktan sonra Pasinler Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Daha sonra durumlarının kritik olması üzerine araştırma hastanemize ve şehir hastanemize 3 kişinin nakilleri yapıldı. Burada tüm müdahalelere rağmen 6 ve 11 yaşındaki iki kız çocuğumuz maalesef rahmetli oldular. O yüzden bugün eğitim öğretim yılına biraz hüzünlü başlıyoruz. Ben Pasinlere, Porsuk Mahallesi'ne, ailemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın diye de niyazda bulunuyorum.
Sayın Valim, bu ilk böyle tespit var mı çatı çökmesinin sebebiyle alakalı?
Dediğim gibi yapı eski bir yapı ve kerpiç bir ev. Muhtemel ki son yağışlardan dolayı artık son raddeye gelmiş ki evde bir çöküntü meydana gelmiş. Yani bizim ilk tespitlerimiz, ilk bulgularımız yapının hem eski olmasından hem de yağışlardan dolayı işte dayanamayıp göçtüğü yönünde.
Sayın Valim, o bir kişinin durumu ağır yaralı olduğu söyleniyordu. Hayat
Bir tane de evet, anneleri de şu anda hastanede yoğun bakımda entübe edilmiş durumda. Onun da durumu maalesef kritik. İnşallah can kaybında herhangi bir artış olmaz diye de ümit ediyoruz ama durumunun da şu anda kritikliğini koruduğunu ifade etmem gerekiyor.
Sayın Valim.